H T M L beş ile form giriş elemanlarında da yeni türler kullanılmaya başlanmıştır. Klasik H T M L yapısında input etiketi form giriş elemanlarını tanımlamakta sıklıkla kullanılır. Bu etiketler kullanıcıdan bilgi almaya dayalı olarak tasarlanırlar. Bununla birlikte text area, select gibi yapılar da form elemanlarını tanımlamak için kullanılır. H T M L beş içerisinde input etiketi kullanılmaya devam etmektedir. Yeni tipte özellikleri incelemeye başlayalım. Önceki derslerimizde kullandığımız sayfaya eklediğimiz forma göz atalım. Sayfanın sağ alt bölümünde section içerisine eklenen formda proje adı, isim, e-posta, web sitesi ve görüş kullanıcıdan istenmektedir. Genel olarak input etiketinin text özelliği kullanılmıştır. Sayfayı tarayıcıda görüntüleyip forma göz atalım. Bu tür formlarda genellikle istenen bilgiler üzerinde bazı kontroller yapıldıktan sonra veri tabanı bağlantısı kurulur. Bunun için form elemanına JavaScript yazabildiğimiz gibi Dreamweaver gibi yazılımların hazır olarak sunduğu Spry gibi araçlar tercih edilir. Buradaki ortak amaç kullanıcıdan doğru veri alabilmektir. Örneğimizde yer alan e-posta ve web sitesi alanlarını yeni nesil türe çevirmek için Dreamweaver'a dönelim. E-posta bilgisinin istendiği input etiketine gelelim. Bu etiketin tipi text olarak belirlenmiş. Buranın türünü H T M L beş ile birlikte gelen e-mail türü olarak değiştirelim. Bu şekilde bu alana girilen değer e-posta türünden bir kontrole otomatik olarak tabi tutulacaktır. Ayrıca bir kontrol yazmaya ihtiyaç duymadan geçerli bir e-posta biçimi kullanıcıdan istenecektir. Web sitesi bilgisinin istendiği input etiketine gelelim. Type değerini silip tekrar çift tırnak değeri girdiğimizde input içerisinde kullanabileceğimiz diğer input tipleri de listelenecektir. Burada sayısal değerlerden zaman biçimine, gün değerinden hafta biçimine kadar değişik tiplerin kullanılabildiğini görmekteyiz. Bu tiplerin H T M L beş uyumlu bir tarayıcıda çalışacağını unutmayalım. Web sitesi için bu listeden U R L tipini seçelim.
Sayfayı görüntüleyip deneyelim. E-posta alanına gelişigüzel değerler girelim ve görüş gönder düğmesine tıklayalım. Anında bir uyarıyla karşılaşacağız. Bu uyarı için input tipini e-mail yapmamız yeterli olmaktadır. Web sitesi değerini bilgisayar üzerine çalışan bir tarayıcıda göremeyebiliriz. Bunun için tablet bilgisayar ya da mobil bir telefon üzerinden bu formu doldurmaya çalıştığımızda gelen sanal klavye üzerinde sanki tarayıcı alanına web adresi girermiş gibi nokta com düğmesini çıkaracaktır. Bu denemeyi taşınabilir bir cihazda gerçekleştirebilirsiniz.